Ben Meryem Öztürk, otuz Ekim'de yaşadığımız depremde oğlum Halil Berk Öztürk on bir yaşında ve köpeğimiz Alf'i cennete uğurladım. Berk'in en büyük hayali subay olmaktı, bir savaş pilotu olmaktı. Ben bugün her savaş uçağı geçtiğinde gökyüzüne bakarak el sallıyorum. Berk'in bulutların üzerinden beni gördüğünü düşünüyorum. Ben hala bir anneyim. Ben buradan bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum ve hepinizi ruhumla kucaklıyorum.